Akın. Evet, düzelt. Yap bakalım. Evet. Yap. Al. Sür. Biraz daha taşı. Güzel. Çık bakalım. Koşarak düzelt. Tamam. Bravo Akın.
Ayak içi güzel.
Aferin. Bravo Aras. Aferin oğlum. Bravo Akif. Evet Fatih.
Çek geri. Heh, aferin.
Aferin.
Ver şimdi ver. Ver pas ver arkada. Etkili ayağın içiyle.
Bravo Aras. Gel bakalım. Aferin. İşte bu. Kolları da kullan. Yap bak. Heh. Tamam. Bravo Akif.
Tamam. Ayağın içi.
Aferin. Yap. Hareketi de yap. Gir. Geri geri. Tamam, girdi. Geri geri çık. Aferin, işte bu. Ver pasını yap. Bravo Enes. Bas topa. Devam oğlum. Bir düz. Geri geri gel. Sağdan. Aferin.
Hızlı oyna.
Hadi bakalım. Aferin.
Ver bakalım ayağın içiyle. Ezme, ezme ayak içi.
Ben sen hareketi tam yapamıyoruz ama. Bak tam.
Hop yerden çok.
Geri geri gelip sağdan çıkıyor. Oraya da odaklan. Bak şimdi bak Enes'i izle bak. Geldi.
Ver şimdi pası.
Geri geri.
Düzgün koru ama düzgün.
Ayak içi.
Hızlı istemene gerek yok. Yap stop.
Bas topa.
Stop yap bırak.
Evet, bravo. Şimdi gittin geri geri sağdan çıkıyorsun. Geri geri gel. Sağdan.
Ayağın içini kullan.